Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Göktuğ Çakar, Herbalife bağımsız üyesiyim. Bugün sizlerle o çok merak edilen konudan bahsedeceğiz. Yani Herbalife nedir? Şimdi Herbalife ürünlerinin videosunu attık ama Herbalife nedir? Herbalife'ın tarihçesi nedir? Herbalife nasıl bir şekilde kuruldu ve nereden geldi? Kurucusu kimdir? En detaylı bir şekilde bildiğim bütün bilgileri sizlere aktarmak için bu videoyu çektim. Ama öncesinde bir intromuzu izleyelim, ardından hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Herbalife Nutrition firması 1980 yılında kurulmuş olan devasa bir firma. Çünkü neden devasa diyorum? Şu anda dünyanın bir numaralı beslenme firması. Eskiden yıllar öncesinde 1980 yılında kurucumuz Marcuse tarafından kurulmuş. Peki Marcuse'un amacı ne? Neden kurmuş? Marcuse'un annesi bir ses sanatçısı ve sürekli sahnelerde olduğu için de zayıf görünmesi gerekiyor, iyi görünmesi gerektiği için zayıflama ilaçları kullanmış. Zayıflama ilaçları kullandıktan sonra aşırı derecede zayıflayıp hayatını kaybediyor ve daha sonrasında Marcuse, yani kurucumuz, bitki bilimine yöneliyor ve diyor ki başka insanların başına zarar gelmesin, başka anneler de bu şekilde hayatını kaybetmesin diyerekten bitkisel bir şekilde Herbalife'ın ilk ana ürünü olan öğün yerine geçen shake'imizi çıkarıyor ve daha sonrasından ilk olarak anneannesine kullandırıyor ve çok kısa bir sürede 17 kilo sonuç aldıktan sonra diyor ki tamam, artık bu ürünleri daha fazla insana tavsiye edebilirim. Daha fazla insanın hayatını bu ürünlerle değiştirebilirim diyor. Ne yapıyor? İlk olarak bir rivayete göre bir berber dükkanında, bir diğer rivayete göre de eski bir kamyonetin arkasında bu ürünleri satmaya başlıyor. Daha sonrasından bir sürü insana ulaşıyor ve şunu fark ediyor. Ben diyor bu ürünleri dünyaya ulaştırmam lazım. Ve o zaman işin içerisine network ağ pazarlamacılığı giriyor ve daha sonrasından adım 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 derken şu an 90'ı aşkın ülkede 200 milyondan fazla distribütöre, yani üyeliğe sahip olan devasa bir şirket. Hem de şirketimizin arkasında bilim ordusu yatıyor. 300'ü aşkın bilim adamıyla birlikte Türkiye'de de profesör doktorumuz İsmet Tamer ve aynı zamanda uzman diyetisyenimiz Berrin Yiğit ve spor hocamız da Emine Başarı ile sağlam bir bilim ordusu, beslenme ordusu ile sağlam adımlarla insanlara yardımcı olmaya devam ediyoruz. Sonrasında network sistemini az çok sizlere kısaca bahsedeyim. Elbet bilmeyenler vardır. O konuda da şunu söylemek istiyorum. Şimdi örnek veriyorum, ben size sonuç aldırdım. Sonra siz memnun kaldınız. Siz memnun kaldığınızda arkadaşınıza tavsiye ettiniz. Arkadaşınız da bu ürünlerden memnun kaldı ve bir sonrakine tavsiye etti. Bu esnada bu bütün herkes bir arada bağ şeklinde kalıyor. Yani sonuçta hepimiz bir şeyleri tavsiye ettik değil mi hayatımızda? Yani izlediğimiz bir filmi veyahut da bir gittiğimiz bir kuaförümüzü, berberimizi elbet arkadaşlarımıza tavsiye ettik. Ve bu esnada tavsiye ettiğimiz için Bize işte ne bileyim filmin yönetmeni para yatırmadı. Fakat Herbalife öyle bir şirket ki diyor ki bu ürünleri tavsiye ettiğiniz kişilerden sizlere öğretmenlik geliri kazandırabilirim. Ve bu muhteşem bir şey açıkçası. Bu esnada insanlar evine ekmek... Şu anda mesela ben yıllardan beri kendi kazancımı bu şekilde kazanabiliyorum. Ve Herbalife şirketine oysaki kişileri dahil ettirip indirimli almalarına vesile oluyoruz. Ve şirket bize prim yatırıyor. Yani bu gerçekten kimseye hani alan kişi de memnun kalıyor. Burada satan kişi de memnun kalıyor. İki açıdan da muhteşem bir sistem yapmışlar. Ve daha sonrasında da bu şirket büyüyor, büyüyor, büyüyor ve devasa bir şirket oluyor. Şu anda 6,5 futbol sahası büyüklüğünde dev gibi bir araştırma geliştirme laboratuvarımız var. Ve aynı zamanda dediğim gibi 300 aşkın bilim adamı ile birlikte bir sürü sponsorluk ile birlikte Türkiye'nin triatleti İpek Onaran'dan tutun Cristiano Ronaldo'ya kadar birçok kişiyle çalışıyoruz ve şunu fark ettim. Geçen gün bir şey araştırdım ve Herbalife'ın mesela hani şimdi Ronaldo'ya reklam veririz, işte üzerinde Herbalife yazar. Düşüncesiyle çok insan düşünebiliyor. Ben de o şekilde düşünmüştüm başta ama şu şekilde Herbalife açıklık getirdi bu konuya. Eğer ki Herbalife ürünlerini kullanmıyorsa bir kişi, o kişiye sponsorluk yapmıyor. Yani o kişi tamam para karşılığı sponsorluk ücreti alacak, bizim logomuzu taşıyacak ünlü birisi. Fakat Herbalife ürünlerini gerçekten kullanması lazım. Bunun üzerine de Cristiano Ronaldo'nun birebir isteği üzerine çıkarılmış bir ürün var. CR7 Dry. Spor esnasında koştuğum için elektrolit kaybediyorum diyor. Su atıyorum vücudumdan diyor ve bunun yerine kimle çalışabilirim? Tabii ki de en iyi firma Herbalife ile çalışabilirim diyerekten Herbalife firması da ismi ve resmi ile birlikte bir ürüne sahibiz şu anda. Gerçekten muhteşem başarılara imza atıyor. Hatta şu an 4 Haziran 2021 tarihinde bu videoyu çekiyorum. 10 Haziran'da yeni ürün lansmanımız var ve Türkiye'ye yeni bir muhteşem bir ürün giriyor. Acaba ne geliyor bilmiyorum ama gerçekten muhteşem olacak. Bizler çok heyecanlıyız. Ürün gamı artıyor, bağışıklık sisteminin önemi artıyor ve tüm dünya artık akıllı yemeğe dönmeye başlıyor. Akıllı yemekten de şöyle örnek verebilirim. Eskiden ne vardı? Kol saatlerimiz vardı, mektuplar vardı, takvimler vardı, hesap makineleri vardı. Şimdi her şey bir telefonun içerisine doldu. Yani akıllı telefon deniyor onun adına da. Eskiden de yediklerimiz sağlıklıydı. Şu an artık içerisinden yeterli vitamin, mineral alamadığımız için de akıllı yemek bizlere çıktı. Bu yolculuğumuzda diğer zaman dediğim gibi bu ürünler herhangi bir kilo verdirici veya aldırıcı bir firma değildir. Burada Herbalife firması tamamen takviye edici beslenme firmasıdır. Yani takviye edici gıdadır. Bu yolculukta size kilo verdiren veya kilo aldıran bizim beslenme programlarımızdır. O yüzden herkese şunu söylüyorum. Ürün değil sonuç alın. Ürünün fiyatına bakmayın. Nereden ne şekilde direkt sizi sisteme üyelik yapıyoruz zaten. Orada doğru bir şekilde Direkt şirketten faturalı bir şekilde ürünleri alıyorsunuz ve ne kadara geldiğini orada görüyorsunuz zaten. O yüzden çok fazlasıyla hani ucuz malın yahnesi yavan olur derler. O şekilde çok fazlasıyla şey yapmayın. Şirketten aldığınızda en güvenilir bir şekilde almış oluyorsunuz zaten. Şirkette zaten bizim de kaydımız olduğu için bu yolculukta eğer bizle beraber yola çıkarsanız sizlere ücretsiz beslenme danışmanlığımı sunacağım. Ve aynı zamanda size oturup birebir kişisel bir beslenme programı hazırlayarak da kilo vermek istiyorsanız kilo verme hedefinizi, kilo almak istiyorsanız da kilo alma hedefinizde sizlere sonuna kadar destekçi olacağım. Bizler burada hazır ve nazır olarak beklemekteyiz. Ayrıcalıklı müşteri olup bizlere mail düşüyor zaten. Daha sonrasından sisteme dahil olduktan sonra hangi ürünleri sipariş vermelisiniz hakkında sizleri arayıp detaylı bir bilgi veririz. Bu tarafa bırakıyorum ayrıcalıklı müşteri videomda. Bu videomda benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.